Merhaba sevgili arkadaşlar. Dün bir Reels hazırlamıştım. Ege Denizi'nde ard arda gelen depremler hem Yunanistan'da hem de Türkiye'de endişelere sebebiyet veriyor. Bunun astrolojik karşıtlığına, e, karşılığına bir bakalım istemiştim. Küçük bir videoydu. Şimdi devamı geliyor. Bu sefer Yunanistan perspektifiyle bakacağız buna. Ama nasıl bakacağız? Kartografiyle. E, kartografi nedir? Kartografi sevgili arkadaşlar, işte bir e, ülkenin veya işte bir kişinin doğum haritasını alıp dünya haritası üzerine yerleştiriyoruz ve o haritada yer alan gezegenlerin dünyadaki iz düşümlerine aslında bakıyoruz. Nerelerden ne geçiyor diye. Bu da Yunanistan haritasını dünya haritası üzerine yerleştirdim şu an. Görmüş olduğunuz görsel bu. Burada görmüş olduğunuz çizgiler Yunanistan haritasındaki yer alan gezegenlerin nerelere doğru uzandığını gösteriyor. Ama bizim için burada önemli olan şey aslında on iki Şubat'ta meydana gelecek olan e, dolunay. Hemen bu on iki Şubat Aslan Dolunay'ını ondan sonra tarih olarak giriyorum buraya ki ilginç bir şey göstereceğim size. on altı elli dörtte meydana gelecek bu dolunay ve girdiğimde ve şurada bir tık da büyütmek istiyorum. Ee, dolunay Yunanistan bakış açısına göre e, dolunay tam burası Santorini adası bu arada ve Mars gezegeni şurada gösteriyorum hemen. Burada gördüğünüz gibi Mars hemen tam Santorini'nin üzerinden geçiyor. Mars öfkeyle, ondan sonra savaşla, e, ateşli, delici, kesici aletlerle malefik, zarar verici bir gezegendir Mars. Ve hemen şunun bir üstünde geçen diğer bir hat da burada Plüton hattı. Şu bölge bu dolunay zamanında Mars-Plüto riskli bölgesi arasında yer alıyor. Tam üstünden geçiyor gördüğünüz gibi. Hatta şuradan da böyle bir e, animate edeceğim. Yani chart'ı biraz hareketlendireceğim. Burada on iki Şubat var. Şimdi buradaki şeye dikkat edin. Şurayı bir izleyin. Burada bir gün gün bir geri gideceğim şimdi. Hangi güne denk geldi? Şöyle uzaklaştırdım. altı Şubat'tan sonra Mars hattı artık Santorini'nin iyice üstüne doğru geliyor gördüğünüz gibi. on bir Şubat, on iki Şubat, tam on iki Şubat artık böyle uzaklaşıyor aslında. Tam böyle buralar, böyle dokuz on Şubat gibi birazcık riskli olduğunu gösteriyor. Ama bu risk illa çok büyük yıkıcı bir deprem doğru bu anlamına gelmek zorunda değil ama risk teşkil eden bir meselenin olduğunu, buralarda riskli enerjilerin olduğunu aslında gösteriyor. Şimdi bir sonraki Reels videosunda da bunun Türkiye versiyonunu göstereceğim size. Ee, Türkiye ile ilgili çok derdim yok açıkçası ama burasını biraz riskli buluyorum. Gördüğünüz gibi Mars hattı tam buradan geçiyor.